Gerçekten hücrede biz olağanüstü bir akılla karşılaşıyoruz ve bu olağanüstü akılın oluşmasında tesadüflere asla ve asla yer yok. Her bir özelliği insanı hayrete düşüren, imanını arttıran ve asla rastgele tesadüflerle onların dediği gibi asla oluşamayacak şeyler. Mesela hücre e, kendini yok edecek proteinleri oluşturacak bir yeteneğe sahip. Bu bile hücre için başlı başına bir mucize. Bu nasıl oluyor? Canlı vücudunda gereksiz, hatalı ya da hastalıklı hücreler olduğunda bunlar kendi kendilerini yok etmeye başlıyorlar. Bunun için ne yapıyor? Her hücre kendisini yok edecek bir protein üretiyor. Yani kendini yok edecek sistemi hücre kendisi üretiyor. Şimdi e, vücuda yararlı olduğu sürece bu proteini üretse de işleme geçirmiyor şimdi önce hücre. Hücre hastalanırsa, kötü huylu bir hale gelirse, e, organizmanın sağlığını tehdit edecek bir şey alırsa, artık bir risk haline gelirse o zaman öldürücü proteinler çözülüyor, etkin hale geliyor ve hücreyi öldürmeye başlıyorlar. Şimdi hücrenin tam zamanında ve çok doğru bir karar alması gerekiyor. Kendi hastalığını teşhis etmesi gerekiyor. Aksi takdirde eğer bu ölüm proteinleri sağlıklı hücrelerin içinde işleme girerlerse bu sefer sağlıklı hücreler ölmeye başlayacak ve bu da o canlının da ölmesi anlamına gelecek. O yüzden mutlaka o hastalığı, o artık işe yaramazlığı tespit etmesi gerekiyor. Şimdi ölmesi gereken hücre ve ölüm proteinlerini etkin hale getiren hücre önce büzülüyor ve kendi çevresinden geri çekilmeye başlıyor. Sonra yüzeyinde kabarcıklar oluşuyor ve hücre kaynayan bir görüntü almaya başlıyor. Ardından çekirdeği ve hücre birlikte olarak çekirdeğiyle küçük küçük parçalara ayrılıp kendini yok ediyor. Daha sonra diğer hücreler geliyor ve bu yok olan, artık kendisini yok eden, öldüren hücreyi temizliyorlar. Ama burada çok hayret edilecek bir nokta var. Her zaman bu gerçekleşmiyor. Yani her zaman diğer hücreler gelip ölü hücreyi temizlemedikleri oluyor. Neden? Çünkü bazı ölü hücrelerinde vücutta durmaları ve işlemlerini daha tamamlamaları gerekiyor. Bu neden? Mesela retinadaki hücreler, tırnaktaki hücreler, saçtaki hücreler, bunlar ölü hücreler olmasına rağmen vücutta daha işleri bitmemiş oluyor ve daha durmaları gerekiyor. İşte hücrelerin, temizleyici hücrelerin buna da karar vermesi gerekiyor. Hangisini temizleyeceklerine, hangisini vücutta daha tutacaklarına karar vermesi gerekiyor. İşte burada canlılığın bu bir detayı, hücrenin görevlerinden, işlevlerinden sadece küçük bir detay. İşte burada Allah'ın eşsiz yaratma sanatının çok güzel görüldüğü bir detay bu. İşte evrimcilerin de bunların tamamını teker teker görmeleri gerekiyor. Mesela buna tesadüf diyebiliyorlar ya da bunun üzerinden çok rahatlıkla geçebiliyorlar. Ama asla ve asla üzerinden geçilemeyecek bir durum söz konusu burada.